iner.
Ah evim! Güzel evim! Nihayet sana kavuşuyorum.
Hadi be, yüz kırk bin lira verdik, altmış gram bile vermedin!
Heh! Banyoya girebilirsin, benim işim bitti.
Tamam, kiracılar düşmeye başladı. Buyursunlar, buyursunlar. Efendim, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Yani tam yerine geldiniz. Bilseniz burada o kadar rahat edeceksiniz ki. Pansiyonumuz birinci sınıftır.
Artık mamasını verebiliriz. Süt aldınız değil mi?
Refik alacaktı sütü. Nerede o?
Dışarıda tamirat yapıyor.
He?
Müessesemiz gayet namuslu bir müessesedir. Evli olmayan çiftler katiyen alınmaz. Ama size evlenme cüzdanı sormayacağım. İnsana güven veren bir haliniz var.
Kim bu adam Atiye?
Ne bileyim ben, ben de sana soracaktım Azmi.
Senin ne işin var burada delikanlı?
E, asıl işlere ben bakıyorum, kira işlerine. <laughs>
Aa, amcam, teyzem, hoş geldiniz. Aman Allah'ım! <laughs> Amcacığım benim, canım amcam.
Oğlum bırak muhabbeti, müşterilerin valizlerini taşısana.
Ne müşterisi be? Kim bunlar biliyor musun? Biliyor musun sen bunlar kim?
Ha. Ha. Ha, bunlar... Efendim hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizi beklemekten gözlerimiz yollarda kaldı. <laughs>
Cafer, kim bu delikanlı?
Bu... Bu... Bu şey bu. Usta bu. Ya, tamirat için çağırmıştım da... Teyzeciğim, bana bak. Gir içeri, çabuk. Şey yap, biraz. Biz gelmeden... Ortalığı toparla biraz.
Tamam. Geldiler, ev sahipleri geldiler.
Ne?
Mahvolduk, bunların hepsi yok olmalı. Sen çocuğu kaybet.
Bana bakın, aklıma ne geldi. Bugün hava çok güzel. Biraz bahçede dolaşalım mı? Ha?
Fena fikir değil.
Ee?
Aa, delinin zoruna bak! Ne işin var bahçede ayol? Yorgunluktan ölmüşüm zaten.
Yani içeri gireceksiniz ha?
Ah evcağızım evcağızım, sen bilirsin halcağızım. Oh, nihayet evimize kavuştuk.
Hoş geldiniz efendim.
Hanım kim bu kız?
Aa, ayol Gülseren'i tanımadın mı?
Yo.
Aa, ayol bakkal Hasan Efendi'nin kızı.
Hangi Gülsen?
Hep bize gelip gitmez mi? Nasılsın kızım? Kusura bakmayın, Azmi Bey'e bir hal oldu. Her şeyi unutuyor.
Ya!
Hay Allah, tövbe ya Rabbi! Hani hanım sen de benimle uğraşmasan rahat edemezsin.
Oh! Ne uğraşması, bazen hayal gördüğüm bile oluyor.
Yahu hanım yeter, yukarıya çıkalım, soyunup dökünelim, istirahat edelim.
Ne? Soru mu? Yo, olmaz, imkansız!
Aman, hepiniz delirmişsiniz, ben odama çıkıyorum.
Yandık, ev sahipleri geliyorlar, yandık!
Ha? Ne? Eyvah!
Yukarı çıkıyorlar, sizi görmemeleri lazım. Çabuk gel benimle!
Yırttık bu işi.
E, Nurten ne olacak?
Nurten mi? Nerede o?
Banyodaydı.
<laughs> Hoş geldiniz teyzeciğim. Hoş geldiniz. Ne kadar sevindim geldiğinize bilseniz. Amcam benim, amcacığım. Hadi, hadi keyfinize bakın. Buyurun bakalım, hadi. <laughs> Hey. Neyse, bir şey fark etmediler. <laughs>
Birazdan edecekler, çünkü Nurten banyoda yıkanıyor.
Azmi Bey, açlıktan ölüyorum.
Aman hanım, gene mi yemek?
Ayol kaç saattir ağzıma bir şey koydun mu?
Yahu biraz evvel havaalanında yedin diye.
O senin dediğin Romanya havaalanındaydı. Hadi inip bir şeyler yiyelim.
Yo hanım, iki ayağımı bir pabuca sokma benim.
Hey, durun buraya gelin! Buradan yukarı tırmanabiliriz. Onlara belli etmeden kızı banyo penceresinden aşağı indiririz.
Evet, olabilir, olabilir.
Doğru, fena fikir değil. Kim tırmanacak?
Hı, vallahi ben tırmanamam.
Hı?
Hadi hadi.
Azmi Bey, bırak o hapı. Doktor kriz geldiği zaman yutacaksın dedi, unuttun mu yoksa?
E, tamam işte, kriz geldi. İnanmayacaksın ama biraz evvel banyoda ne gördüm biliyor musun? Bir kız küvetin içinde yıkanıyor.
Dur şu banyoya bir de ben bakayım. Eğer orada bir kız varsa, ilacı yutmaktan kurtulursun. Yut sen o ilaçları, bütün tüpü yut! <laughs>